Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz haftalarda topluluk sekmesinde ve Instagram hesabımda İlhan'la video çekeceğimi söylemiştim. Kendisi adaşım. Öncelikle tanıştırayım. İlhan hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam.
Nasıl gidiyor? Bir üniversiteli olarak artık hayata nasıl bakıyorsun?
Gayet iyi hocam. Yani streslerimden kurtulmuş, daha rahat, daha iyi, <laughs> daha mutluyum.
Umarım bu video size bir yol gösterici şeklinde olur. Ayrıyetten de motivasyonunuzu arttırırsa çok mutlu olurum arkadaşlar. Zaten bahsetmiştim. Instagram'dan da takip etmeyenler varsa takip edebilir. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün sizlerden gelen soruyu İlhan'a yönelteceğim. Tabii ki bunu bir Onedio testi gibi yapacağız. Sizlerden gelen soruları şu fanusun içerisine ekledim. İçinden kendi seçecek. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoya beğeni bırakmayı ve düşüncelerinizi veya bir sonraki videodaki sorularınızı yoruma yazabilirsiniz. Hazırsan başlayalım İlhan.
Başlayalım hocam tabii ki.
Tamamdır. O zaman seç bakalım ilk günün ilk şanslısı kimmiş bakalım. Sorumuz Neslihan Keskin'den gelmiş. YouTube kullandıysan hangi kanalları takip ettin diye sormuş Neslihan.
Yani ben fazla YouTube'dan çalışabilen birisi değildim. Bu yüzden YouTube'u çok fazla kullanmıyorum çünkü dikkatim dağılıyor ama bazen dil bilgisi konularında benim hocamdan çalışıyordum. VIP fizik çok önemli. VIP fizikten çok fazla yararlandım. Hatta benim gelişimde çok etkisi oldu onda.
Kemal Hoca'ya da selam buradan.
Buradan teşekkür ederim. Ve boş kaldıkça, dikkatim dağıldığı zamanlar kendimi daha iyi hissetmek için olimpiyat matematik sorularını bazı inceliyordum. Oradan bir şeyler kapabilir miyim, bakış açımı değiştirebilir miyim şeklinde. Farklı olarak neler görebilirim? Bunlar için olimpiyat sorularını inceliyordum. Ekstra olarak dereceye girmiş bazı arkadaşların videolarına aynı şekilde izliyordum. Onların soru çözümlerine, neler dikkat ettiğini, bunlara da bakıyordum.
Şöyle bir şey sorsam, bu YouTube kanallarını dönem başından mı başladın yoksa her şeyi kendin bitirdikten sonra mı?
Dönem başında tamamen ben kendi planıma uygun gidiyordum. Daha sonra bunlara başladım. Çünkü artık her şey sona yaklaşmıştık ve eksiklerimi belirlemiştim. Bu eksiklere yönelik bir şeyler olduğu için sonlara doğru kullanmayı daha çok tercih etmiştim.
Doğru. O zaman ikinci sorumuza geçebiliriz.
Hadi bakalım.
Karıştır bakalım. Yılbaşı çekilişi gibi resmen ya. Motivasyonu kaybettiğin zamanlarda kendini nasıl toparladın? Nasıl yeniden ayağa kalktın? Melisa sormuş. Melisa'ya selamlar.
Ben bunu aslında dörde ayırıyorum. Olumsuz motivasyon, olumlu motivasyon, gelecekle ilgili hedeflediğim hayallerimle ilgili motivasyon, bir de süreç içerisinde hedeflediğim motivasyon şeklinde ayırıyorum. Olumlu motivasyon, süreç içerisinde kendime kattığım şeyler, kendimi geliştirmem. Mesela kurum içerisindeki sınavlardaki başarılarım, geçen seneye göre çalışmamdaki artış, netlerimin artması, çalışma süremdeki artış. Olumsuz motivasyon, süreç içerisinde bir sürü olumsuz şey yaşayabiliyorsunuz. Mesela kurumda sınıf düşmüştüm ben. Veyahut kurum sıralamalarında geriye doğru gitmiştim.
Evet.
Deneme sınavlarında kötü netler yapmıştım ara ara.
İnsanı yiyip bitiriyor değil mi o durum? Sabah uyuyamıyorsun.
Kesinlikle çok büyük etkiliyor. Ve en sonlara doğru mesela MSÜ sınavına ben derece olarak baktığım için çok daha fazla önem veriyordum.
<laughs>
MSÜ sınavında istediğim gibi sıralama yapamadığım için çok üzülmüştüm. Aslında bu da beni kamçıladı, hırslandırdı ve daha çok dedi.
Tetikledi.
Daha fazla çalışmama sebep oldu. Bu olumlu motivasyon olarak bakıyorum ve gelecek motivasyon olarak baktığımız zaman, hayal olarak baktığımız zaman ben hep makine mühendisliğini istemiştim. Makine mühendisliği kazanmak istemiştim ve Türkiye'nin en iyi üniversitelerinde okumak istemiştim.
Yakında da oluşacak zaten.
Evet, çok az kaldı.
İstanbul'a uğurlayacağız İlhan'ı. İTÜ Makine Mühendisliği onu bekliyor.
Bu yüzden hep kendime makine mühendisleri ne yapar diye düşünüp hep kendime bir gün makine mühendisi olacağım. O yüzden bugün çok daha fazla çalışmalıyım şeklinde motive etmiştim. Ve en sona geldiğimiz zaman olumsuz motivasyon, geçmişle ilgili motivasyon.
Çok güzel.
Şuna bakmamız gerekiyor. Mezun arkadaşlara öneriyorum özellikle ben bunu. Bu sene sizin hiç istemediğiniz bir sıralama oluşmuş olabilir. Benim de geçen sene o şekilde oluşmuştu. Ve hep şunu dedim. Bak geçen sene bunlar oldu. Sen bunları yenmen gerekiyor. Sen bunları yenersen zaten başarılı olacaksın şeklinde kendime bunu aşılamıştım.
Yani bir hedef oluşturacak ve o hedefe yönelik, yani senin yaptığın tabii ki bazılarında farklı bir düşünce de olabilir arkadaşlar. Yani buradaki amacımız İlhan'ın yaptıklarını yapın değil. Sadece kendi hayatınızı İlhan'ın yaptıklarıyla değerlendirin ve kendinize yeni bir çalışma sistemi oluşturun.
Tabii ki.
Buradaki amaç hedef ve motivasyon. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Biz zaten bu videoyu çekmemizdeki amaç bunu sizlerin de yapabildiğini gösterebilmek değil mi?
Kesinlikle.
Yani
Çünkü bu imkansız bir şey değil. Ben yaptıysam herkes yapabilir.
değil.
Asla kendi motivasyonunuzu çok diplere çekmeyin. Her zaman yüksek tutun. Veyahut eğer motivasyonunuz benim yaşadığım olumsuzlukları yaşadıysanız olumsuzluklardan ders çıkartın. Kendinizi hırslandırın ve daha çok çalışın. Mesela çalışırken örnek veriyorum günde 7 saat çalışıyorsanız artık ben günde 8 saat çalışacağım diye kendinize bir hedef belirleyin. Bu şekilde aşabilirsiniz. Yani aşılmayacak dertler değil bunlar.
Hep daha iyisi. Bugün 5 ay önceki senle 5 ay sonraki sen aynıysan demek ki bir hata var, bir yanlış var. Bunu vurgulaman gerek. Bir sonraki soru gelsin bakalım. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoya beğeni bırakabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler yeni gelen arkadaşlara. Arkadaşa helal olsun. Ben 56K'dan bırakmıştım. 18K'ya çekebildim anca. Tabii kendisi dershaneye gitti mi? Ben yalnızca evde çalışmıştım. Buğra sormuş bu soruyu YouTube'dan. Tebrik edelim bu arada Buğra'cığım seni de.
Hı hı.
Dershane gerekli mi?
Aslında ben birazcık da olayın gerisine gitmek istiyorum. Biz da abime selam olsun. Abimle dershane arayışına girdiğimiz zaman abim bana şunu söylemişti. Dershane senin başarını ancak %50, %60 etki edebilir. Geri kalan %40'lık, %50'lik bölüm senin çalışmanla olabilecek şeyler demişlerdi. Ben geçen sene dershaneye gittim. Çok daha kötü bir sonuç yaptım. Bu sene daha hırslı, daha inanarak, daha planlı bir şekilde, daha düzenli bir şekilde çalıştım ve başarıya ulaştım. Aslında buradaki olay, evet dershaneye gidebilirsiniz. Asla kötü bir şey değil. Dershaneye gitmeyebilirsiniz. Bu da sizin tercihiniz. Sadece buradaki önemli olan kısım elinizdeki duruma göre çözümler üretebilmek. Mesela dershaneye gitmiyorsunuz, evde çalışacaksınız. Evet.
Bunu aldıktan sonra kendinize yol haritası çizmeniz gerekiyor.
İmkanlar doğrultusunda herkes kendine bir yol çizmeli dediğin gibi.
Evet. Yani ben mesela İlhan Hoca bizim kurumdaydı. İlhan Hoca ile sürekli soru çözüyorduk. Siz mesela kuruma gitmeyeceksiniz eğer YouTube'dan onunla beraber derslere katılabilirsiniz. Veyahut diğer derslerde de aynı şekilde matematik dersini bu şekilde geliştirebilirsiniz. Burada önemli olan sizin kendinize ne beklediğiniz. Çok fazla uzun süre dershaneye giden insanlar da oluyor ama yeterli çalışmayı, yeterli mücadeleyi göstermedikleri için yine başarısız oluyor. Burada tamamen olay sizin kendi çalışma performansınıza bağlı oluyor. Ve sınav anını unutmamak gerekiyor. Sınav anında neler yapabildiğiniz de önemli.
Bir öğrenci sadece dershaneyle devam edebilir ama evde ne yapıyorsun? Sen kendi çalışmanı planladın mı? Nereden nereye getirdin? Başladın mı? Zaten dershaneyi bekleyip ders çalışmayan öğrencileri duyuyorum böyle. Şaşırıyorum ya. Ya ben şunu duydum. Hocam işte Eylül'de başlayacak dershane. İşte o zaman başlayacağım.
Ya burada kesinlikle yanlış bu. Yani Ağustos ayında hatta başlayabiliyorsanız Temmuz ayında başlamanız gerekiyordu. Önümüzdeki sene girecek arkadaş tavsiyem. Başlayabildiğiniz kadar erken başlamanız gerekiyor. Ben geçen sene direkt olarak sonuçlar açıklandığı anda başlamıştım. Zaten tercih yapmayacağım çok belliydi.
Evet, hatırlıyorum onu.
Geçen sene ben tercihler başladığı anda başladım ve kendi eksiklerimi görerek bunlara yönelik bir çalışma programı belirledim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yani dershane,
Hangi kitapları çözdün? Ben konu açılmışken onu da şey yapalım. Yani hatırladıklarını söyleyeyim.
yani bu sene tabii geçen seneye göre daha iyi olduğum için daha üst düzey kitaplar çözmüştüm ama siz bence kendi seviyenize göre kitaplar çözmeye özen gösterin. Geçen sene ben sene başında 100.000 bile yapamayacak birisiydim aslında. Yine 100.000'den daha iyi bir yapabilecek seviyeye getirdim ama dediğim gibi ben de sınav anında çok fazla sıkıntı yaşadım. O yüzden yapamadım. O yüzden o zaman da mesela geometriye ben karekök sıfırla başlamıştım. Öğrenerek devam etmiştim. Matematikte de aynı şekilde karekök sıfırla başlayıp belirli bir temel atmıştım. Daha sonra tabii piyasadaki belirli kaynakları çözdüm. Bilgi sarmalı çözdüm. 4-5'i çözdüm. Orijinali çözdüm.
Ya zaten bu kaynaklar her öğrencinin belli sırayla çözmesini vurguladığım kaynaklar.
Yani.
Ayrıyeten karekök 0 detayına değinmek istiyorum. Şimdi bu x1 0 kitabı olabilir arkadaşlar. Sen geometride belli bir noktadasındır.
Hı hı.
Tatile girmiştir okul. Hiçbir şey yapmamışsındır. Aradan 3 ay geçmiştir ama sen geometri yapabildiğini hatırlıyorsun. Ama 3 ay geçen bir süre var. Yani geometri için konuşuyorum. Hazır konu açıldı. Geometride sadece olay en baştan başla, hangi seviyede olduğun önemli değil. Sen kendin zaten belli noktalarda öyle bir hızlanacaksın ki sen bile fark edebileceksin. Yani bu iş düzen, tertip ve planlamayla oluyor. Bu da en temelden başlayıp en tepeye kadar senin götüreceğin bir şey.
Önemli olan başarıya ulaşabilmek. Başarıya ulaşmak da iyi bir temelden geçiyor. Temelinizi iyi atmadan kesinlikle üst düzey kitapları çözmeye başlamayın. Bunu söyleyebilirim.
Ama bir yerden sonra da aslında zorla alışmak gerekiyor. Yani sürekli sürekli alt düzey, üst, orta düzey kitaplar çözmeye devam ederseniz gelişiminiz bir yere kadar olabilir.
Tabii ki.
Üst seviyeye çıkamazsınız. Bir yerden sonra gerçekten zor kitapları, üst düzey kitapları çözmeniz gerekiyor. Çözemiyorsanız da mutlaka birine götürüp o bakış açısını kazanmanız gerekiyor.
Çöze çöze gelişiyor diyebiliriz son olarak.
Kesinlikle.
Bakalım, hadi bakalım bir sonraki soru gelsin. Enes sormuş. Ben de bu sene 60K'dan mezuna bıraktım. Evde kendim YouTube hocalarıyla çalışacağım. Bana bunu yap şunu yap diyebileceğim bir tavsiye var mı?
Son aylarda aslında şunu örnek verebilirim. Mayıs ayına girdiğim zaman bir tane deneme, ayt deneme sınavında benim fiziğim çok kötü gelmişti. O güne kadar hiç yapmadığım kadar kötü bir sonuç yapmıştım. Sanırım 5 doğru 9 yanlış gibi bir şey yapmıştım ben. O zaman gerçekten çok üzülmüştüm. Yani benim fiziğim bu kadar kötü olamaz diye. Daha sonra işte kendi kendime çözüm arayışlarına başladım. Yani arkadaşlarım bana işte bazı YouTube kanalları önerdiler. Ben de o güne kadar pek YouTube kanalında çalışabilen birisi değilim. Ben çünkü genelde kütüphanede çalışıyordum. Kütüphanede bunlar full time olduğu için <laughs> bunları yapmak pek mümkün değildi.
Full time.
Daha sonra telefondan izleyip daha sonra soru çözmeye başlamayı düşündüm. Ve onu yapmaya başladım. Yani telefonu alıyordum şu şekilde. Önüme koyuyordum. Önce oradan YouTube videosunu izleyip daha sonra tekrar bırakıp soruyu çözüyordum ve gerçekten o dönem çok gelişmiştim.
Soruya yönelim.
Fiziği de o şekilde bitirdim. O çalıştığım konuları da kapattım. O konuları da söyleyeyim. Elektrik ve manyetizma gerçekten çok geniş bir konu. Onu bitirmiştim. Dalgaları tekrar etmiştim. Ve modern fiziği bitirdiğim zaman aslında fiziğin çok ağır konularını bitirmiştim orada. Bu şekilde de o konulardan soru kaçırmadım.
Teşekkürler. Bir sonraki soruya geçebiliriz o zaman. Nazlıcan sormuş. Zamanı geriye alsak. Herkesin merak ettiği soru. Bundan çok fazla geldi. Ben şu an bir tanesini ekledim. Zamanı geriye alsak ve 11. sınıfta olsan ne yapardın?
Ben de keşke 11. sınıfa dönseydim diyorum. Çünkü arkadaşlar yani 2-3 defa da mezuna kalabilirsiniz ama 11. sınıf bence birkaç defa mezuna kalmaktan çok daha önemli. Çünkü o rahatlık gerçekten asla hiçbir mezun yılınızda bulamıyorsunuz. 11. sınıfa değil 10. sınıfa dönmek istiyorum. Çünkü o zamanlardan bile bir disiplin kurmak istiyorum. Çalışma düzeni oturtmak istiyorum. En büyük eksiğimdi belki de bu. 11. sınıfa dönsem kesinlikle kendime uygun bir çalışma düzeni oluştururdum. Erkenden problem çözmeye, paragraf çözmeye özen gösterirdim. AYT konularını daha sıkı tutardım. Daha çok kaynaktan çözmeye çalışırdım. Problem çözmeniz gerekiyor. Paragraf çözmeniz gerekiyor bol bol. Dil bilgisi konularını belki halledebilirsiniz.
Aradan çıksın olarak bakılabilir tabii ki.
Kesinlikle. Daha sonra AYT konuları tabii ki çok daha önemli. AYT konularına başlamanız gerekiyor. O dönem sıkı tutmanız gerekiyor. Konuları iyi
OBP mağduru olan sen için. <laughs>
sınav anlamında da yani çok önemli. Çünkü 12. sınıfa geçtiğiniz zaman bir yandan tyt çalışıyorsunuz, bir yandan AYT'ye başlıyorsunuz. İkisi karışıyor. Denemelere giriyorsunuz. İkisi beraber var. Ya ben trigonometri unutmuştum diyorsunuz. Orada iş patlıyor.
Combo tam böyle karışık çorba gibi resmen.
Yani daha sonra işte AYT netleri geliyor. Ben 40 net yapmışım diyorsunuz. Orada bir motivasyonunuz düşüyor.
Tabii sene sonunda hallolmuş oluyor ama çift dikiş yapmak, daha çok çalışmak, birkaç defa üstüne geçmek çok daha önemli.
Ve bir sonraki soruya geçelim.
11. sınıflara tavsiye.
<laughs> Bir soru. 11. sınıflara tavsiye olarak ne diyebilirsin? Özkan Kurnaz sormuş. Teşekkürler. Bundan söyledik zaten.
Burada dediğim gibi problem ve paragrafa çok önem vermeniz gerekiyor. Çünkü bu 12. sınıfta ciddi zaman kaybettiriyor. 11. sınıfta zamanınız varken hem işlem pratiğiniz gelişsin hem okuma kabiliyetiniz, hızınız gelişmesi anlamında bunlara çok fazla önem verebilirsiniz, çalışabilirsiniz.
Çözme hızı.
11'den 12'ye geçerken yaz tatilinde de bunlara çok önem verin bence.
Ben bir de üçgenleri vurguluyorum 11'lerde.
Evet, temel konu çünkü.
Temel konu, sen 11'de onun altyapısını oluşturursan gerisi çorap söküğü niteliğinde olabiliyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yakında zaten üçgenler kampımız, yani 2023 tyt kampımız başlayacak. Kanaldan takip edebilirsiniz. Harika bir kamp sizi bekliyor arkadaşlar. Mükemmel hazırladım. Yakında paylaşacağım. Bildirimleri açmayı unutmayın. Evet. Sevmediği derslere nasıl çalıştı? Hilal Instagram'dan sormuştu. Nasıl çalıştı? Tabii sevmediği ders varsa diyor.
Sevmediğim dersler, ben biraz da dil bilgisini <laughs> hayatım boyunca sevmedim. Sınava kadar da aslında çok fazla üstüne gidemedim. Ama denedim, bazı şeyler denedim. YouTube'dan çalışmayı denedim, olmadı. Kitap aldım, kitap üzerinden kendim çalışmaya denedim, olmadı. Ama en son dedim yani zamana bırakacağım, zamanla gelişir diye. Deneme çözerek yapmayı denedim. Onda da yine çok fazla aslında yanlışım çıkmadı. Bu şekilde geliştirdim kendimi. Siz de bunları yapabilirsiniz. Biraz daha çok olmuyorsa denemeye yönelebilirsiniz. Burada tabii sayısalcılar genelde sosyal dersini sevmiyor. Ben sosyali seven birisiyim ama tabii çalışmak fen dersi kadar veya matematik dersi kadar zevkli olmuyor.
Doğru.
Sosyal çalışırken mesela sıkıldığım anlar oluyordu. Coğrafyayı sıkılmıştım bazı anlarda. Orada mesela daha akılda kalıcı şeyler yapmaya çalıştım. Mesela orada iklim konusunu çalışıyordum. Bir tane A4 kağıdını aldım. Bir tane dünya haritası çizdim. Kocaman bir şekilde. Daha sonra orada tek tek, evet, kendim doldurdum.
Kendin doldurmaya çalıştın.
İklimleri tek tek doldurdum oraya renkli bir şekilde. Ve gel onu çalışma masamın karşısına astım. Her coğrafya çözerken, deneme çözerken isterseniz oraya bakıyordum unuttuğum yerde.
Göz aşinalığı tabii ki.
Göz aşinalığı oluşuyordu. Bunları da yapabilirsiniz mesela. Sevmediğiniz konuları küçük notlarla önünüze yazıp yapıştırabilirsiniz. Göz aşinalığınız olabilir.
O zaman bu sefer ben çekeyim.
Olur hocam.
Şöyle bir ilk şanslı kişimiz kimmiş bakalım. Bir tane direkt açıldı bak. Ferhat sormuş. Ders çalışmayla beraber sosyal hayatı nasıl geçiyordu ve yaptığı aktiviteler nelerdi? Benim de en çok merak ettiğim soru. <laughs>
YKS'ye çalışırken sosyal hayat pek mümkün olmuyor. Bazı şeylerden feragat etmeniz gerekiyor.
En önemlisi zaten fedakarlık.
Fedakarlık yapmanız gerekiyor. Her zaman da bu kadar fedakarlık yapamıyorsunuz. Artık daraldığınız, bunaldığınız zamanlar olabiliyor. O zamanlarda biz şöyle bir çözüm bulmuştuk sonlara doğru. Son aylarda kütüphaneye arkadaşlarımla beraber gitmeye başladık. Beraber yemek yemeye başladık. Beraber sohbet etmeye başladık. Kendi molalarınızı daha iyi değerlendirirsiniz. Hem sohbet muhabbet etmiş olur. Kafanız birazcık olsun dağılmış olur. Hem Fikir alışverişinde bulunabilirsiniz süreç hakkında. Birbirinizi motive edebilirsiniz. Ben bunu da yapmıştım birçok arkadaşıma.
Doğru.
Ama onun dışında zaten biz pandemi dönemi öğrencisi olduğumuz için çok fazla sosyal imkan da yoktu.
Öyle alıştı. 2 yıl ya, az değil yani.
Evet, aylarca aylarca her yer kapalıydı.
2 yıl boyunca.
Her yer kapalıydı.
Sokağa çıkma yasağı vardı.
Yani sokağa çıkma yasağı vardı. Biz aylarca eve kapanıp çalışmak zorunda kaldık.
Yaştan dolayı özellikle.
O yüzden sosyal bir insansanız en azından haftanın bir gününü kendinize ayırabilirsiniz. Denemeden sonra bir şeyler yapabilirsiniz. Kafanız dağılmış olur. Hem o denemenin stresini üzerinizden atmış olur.
O zaman bir soru da ben soracağım. Ortalama günlük kaç saat çalışıyordun? Bir öğrenciye kaç saat öneriyorsun?
Yani o birazcık tabii değişkenlik gösterebilen bir şey. Benim bazı günlerim 7 saat de oluyordu. Bazen 8'e de çıkıyordum. Yani hafta içinden bahsediyorum. 10 saate çıktım da oluyordu. Hafta sonları, evet, hafta sonları mesela 14 saati gördüğüm günler oldu.
Boşluğuna göre.
Bunlar tabii molasız. Molaları çıkartılmış ham bir şekilde. Yani büyük zamanlar ayırabiliyordum. Kendim bu şekilde verimli buluyordum. Bu birazcık kişinin kendinde bulduğu verimle alakalı bir durum. Eğer siz uzun saatler çalıştığınız zaman daha iyi olduğunuzu düşünüyorsanız uzun saatler de çalışabilirsiniz.
Çok doğru.
Eğer daha kısa saatlerde verim alıyorsunuz, daha minimal de tutabilirsiniz. Ama benim tavsiyem çalışabildiğiniz kadar çalışın. Yani gerçekten o son damlayı bitirene kadar devam edin.
Tabii ki. Yani geçen sene de bir tercih yapıp gidebilirdin.
Hı hı.
Yani bunu sen istedin ve sen başardın. Yani büyük bir başarı oranı sende aslında. Bunu aynı şekilde siz izleyicilere de öneriyoruz. Eğer hayalleriniz için bir şeyler yapacaksanız önce fedakarlık, sonra da o hedefin sonunda sonuna kadar koşmak, yani sonuna kadar gitmek diyebilirim. Siz de yapabilirsiniz. Devam edelim. Böyle hızlıca. Mezun senende farklı olarak ne yaptın? Neslihan sormuş.
Mezun senemde geçen seneye göre
Çoğu şeyi aslında konuştuğumuz için yani sadece mesela soruya cevaplayıp geçebiliriz aslında. Çünkü 4 tane soru kaldı. Çok da uzun sürmesin.
yani ben geçen seneye göre daha erken başladım çalışmaya. Temmuz ayının ortalarında başlamıştım. Bu çok fazla geliştirdi beni çünkü problemde eksiklerim vardı. Kapattım, paragrafta daha da hızlandım. Daha iyi anlamaya başladım. Önden konuları bitirdiğim için de bana ekstra zaman kazandırmış oldu. Daha rahat çalıştım diğer konulara. Ve tyt erken bitirmek en büyük artım oldu benim. Tyt netlerim hızlı bir şekilde arttı. AYT daha zaman bırakabildim. Daha rahat çalışabildim. Matematiğimi çok geliştirdim. Daha zor sorular çözmeye başladım. Arkadaşlarımla paylaşarak bunları elde ettim. Daha uzun süreler çalışabilmeye başladım.
Feray Tatlı Dil sormuştuk. Günde kaç saat çalışıyordu? Uykusuz kaldıysan bunu nasıl yaptın? Az önce zaten dile getirmiştik.
Bunu şuna eklemek istiyorum. Günlük çalışmaya takılmayın arkadaşlar. Dediğim gibi günlük 5 saatte çalışabilirsiniz, 14 saatte çalışabilirsiniz. Önemli olan haftalık çalışma. Haftalık çalışmada da ben mesela haftalık 60 saatleri görüyordum ama sonraki hafta 40 saate düşüyordu. Burada da birazcık aylık çalışmaya bakabilirsiniz. Aylık ben ortalama 200 saat civarında çalışıyordum. Yani burada da tabii çeşitli uygulamalar var. Bunun da faydasından bahsedebilirim. Çeşitli uygulamalar var. Uygulamalara ulaşabilirsiniz.
Onları indirip çalışma sürenizi kontrol edip sizin için biraz daha motivasyon sağlayabilir bu. Uykusuz kalmaya bana yaramıyordu. Bu sefer ders çalışırken uyumuş oluyordum.
Verimsiz oluyordu.
Verimsiz oluyordu. Bence uykusuz kalmayın. Tavsiye etmem. Uyumak daha önemli burada. Dinç bir şekilde, verimli bir şekilde çalışmak çok daha önemli.
100K'dan 10K'ya çekmek çok zor. Bunu yaparken çalışma stili ve programın nasıldı? Aslında burada programdan bahsedebilirsin. Çalışma stilini az çok mezun sorusunda cevapladık gibi. Değil mi?
Yani benim programım biraz daha hızlı bir şekilde bitirip deneme çözmeye yönelikti. Tabii biraz da sonlara doğru aksadı ama ben TYT'yi çok hızlı bir şekilde bitirdim. Kasım, Aralık aylarına kadar bitirmiştim ve buradan sonra deneme çözmeye önem gösterdim TYT'de. Daha sonra ayt konularını zaten bizim kurum karışık gittiği için ayt konularını görüyorduk biz. Ayt konularına biraz daha ağırlık vermeye başladım. Daha çok çalışmaya başladım oraya. Daha fazla soru çözmeye başladım. Ama TYT'de de deneme çok fazla çözme imkanı bulmuştum mesela. Ben TYT matematikte bir sürü deneme çözdüm. Deneme kitabı bitirdim. Aynı şekilde Türkçeden çok fazla deneme çözdüm. Fen ve sosyalde de deneme çözdüm. Sonlara doğru eğer bırakırsanız bu biraz daha sıkışıyor.
Doğru.
Genel denemeye zaman bulamıyorsunuz. O yüzden hızlı bir şekilde bitirmeye çalıştım.
Evet. Bir sonraki soru. Eğer geçen sene şunu yapsaydım kazanırdım dediği bir şey var mı? Buğra Savaş sormuş.
İki şey var. Süreci daha olgunca yönetebilseydim kazanabilirdim. Daha hızlı çalışsam kazanabilirdim. Daha yani hızlı bir şekilde aradan çıkarsam kazanabilirdim ve daha erken başlasaydım, çalışma düzenimi daha erken oturtsaydım bence kazanabilirdim. En büyük eksikliğim geçen sene bu oldu. Geçen sene göre en büyük farklılık kesinlikle yaz ayında çok iyi çalışmam oldu benim için.
Günlük programın nasıldı? Bir dersin tam olarak oturduğunu ya da bittiğini nasıl anladın? Neslihan sormuş yine.
Yani ben bunu TYT Fen'den örnek göstereyim isterseniz. TYT Fen'de mesela ben dediğim gibi Kasım ayında bitirdiğim için hızlı bir şekilde mesela biyolojiyi aldığım zaman konu özetinden tekrar edip özet çıkartarak kendi kafama yerleştiriyordum. Daha sonra bitirdiğim konuyu direkt olarak çözüp tap bittiği zaman da biyolojiden deneme çözmüştüm o hafta. Tamam, 40'lık denemeyi alıp hızlı bir şekilde deneme çözmüştüm. Ve ben orada mesela 6 soru var biyolojide.
Bu şekilde fark ettim.
Genel olarak 6 doğru, 5 doğru. Hep bu civarlarda gidiyorsa tamam artık ben yeterliyim, iyiyim durumuna gelebiliyordum ve tam olarak yeterli olduğumu o anda düşünüyordum ama öğrencisiniz. Sonuç olarak her zaman kafanızda soru işareti olabiliyor. Bu biraz da denemelere bağlı. Denemeleriniz eğer netleriniz iyi gidiyorsa zaten bitmiş iştir o. Çok fazla kurcalamaya gerek yok. Ben birazcık onun da gazabına uğradım. Mesela bazı sosyalde çok fazla yaşıyordum. Sürekli 17-3 yapıyordum. Artık çıldırmak üzereydim. Bu niye sürekli 17-3 geliyor diye.
Hatırlıyorum.
Ama yani bitmiş sınavda sonuç olarak doğru yaptım. Bazı arkadaşlar mesela çok tanıdığım kişiler de var. Çok fazla ince detaylara takılabiliyorsunuz. Yani detaylar var evet ama ösym bunları çok nadir soruyor. Not alıp geçebilirsiniz. Yani bunun illa irdelemeye gerek yok. Not alın geçin.
Çok aşırı detaya gerek yok.
O biraz kişisel ya. O burada kalsın, çok şey yapmayalım. Yani çünkü bin bir çeşitli insan çeşidi var. Yani onun hangisi hangisinde böyle yapar, şöyle yapar diyemiyoruz. Yarışmacı arkadaşlara <laughs> başarılar dilerim.
Tabii ki.
Hadi bir çek bakalım. 9 ve 10. sınıfta nasıl çalıştım? Aslında bak sırayı çok iyi yapmadık mı?
Malum.
Bak önce YouTube kanalı, tyt, ayt dedik. Videonun sonunda 9 ve 10. sınıfa nasıl çalıştın?
Evet, malum soru.
Evet.
Ben buradan birazcık içim yanıyor.
OBP etkisiyle.
Çünkü yani OBP beni yaklaşık 3 OBP 84'tü.
Kaçtı senin?
5 civarıydı. 3000 kişi geriye attı. Şu an keşkelerimden bir tanesi de 9. ve 10. sınıfa gitsem çok daha iyi çalışırdım. Yani şunu örnek gösterebilirim. 9. sınıfta biraz da tabii alışma süreci oluyor ama 10. sınıfta artık iyicene olgun bir şekilde çalışmaya başlamalısınız. Özellikle 10. sınıfın sınıfından itibaren artık ben sınav öğrencisi moduna girmeniz gerekiyor. Eğer moda girerseniz ve düzenli çalışmaya başlarsanız çok daha iyi yapabilirsiniz.
Bizi izleyen 9 ve 10. sınıftaki arkadaşları da ara sınıf videolarımız yakında gelecek. Kanalımızda sizleri yazılı videoları ve konu anlatım ve soru çözüm videoları bekliyor. Benim abim sınava girecek mezun olarak ama 12. sınıf bile bunaltıcıyken mezun senesinde kendini sınava nasıl hazırladı? Mehmet Emin sormuş. Abine başarılar şimdiden.
Yani işte geçen seneden ders çıkarması gerekiyor. En büyük ekstra bu.
Evet, çoğu şeyi konuştuk aslında. Bunlar tekrara düştü. Bak çok iyi ayarladık. Bak istesek ayarlayamayız arkadaşlar. O derece yani. Ders ders nasıl çalıştım? Ben fizikte sıkıntı çekiyorum. Fiziği nasıl hallettin? Neslihan bir başka sorusu.
Biraz önce cevaplamıştım. Tekrar üstünden geçelim.
Evet.
Ben mesela VIP fizikten yararlandım sonlara doğru. VIP fizikten hızlı bir şekilde konu özetini izleyip, o aslında check-up videolarıydı sanırım. Biraz da özet olduğu için orada hızlı şekilde konuyu anlatıp sorusunu çözüyordu. Sorusunu çözdüğü için de sen orada bir yerden sonra alışıyorsun soruya ve kendin soru çözmeye başladığın zaman daha rahat bir şekilde çözüyorsunuz. Fizikte bir de şunu belirteyim. ÖSYM'nin pek sormadığı konular var. Bunlarda çok fazla zaman kaybetmeyin. Benim en büyük yanlışlarımın bir tanesi buydu mesela. Çok adam yıllardır sormamış. Mesela sen oradan 3 kitaptan bitirmeye çalışıyorsun. Bu tarz yerlere girmeyin bence. Daha çok elektrik manyetizmaya, atışlara, baba konulara, yani baba konu şeklinde tabir edilen ÖSYM'nin çok fazla soru sorduğu konulara yönelip onları çok fazla iyi yaparsın zaten diğer detayları deneme çözerek halledebilirsiniz.
Baba konular diyoruz. Teşekkürler. Son soruyu hadi çek bakalım. Oku hadi, son soru sen.
AYT çalışmaya ne zaman başladım ve ne zaman bitti? AYT dediğim gibi bizim kurum karışık gidiyordu ama ben tam anlamıyla AYT'ye kendi özverili bir şekilde başlamaya TYT bittikten sonra başladım. Yani Aralık aylarına tam olarak önem vermeye başladım. Oradan sonra ne zaman bitti? Mayıs ayının ortalarına yakındı sanırım. O zamanlar bitirmiştim. Şu an geri dönsem Nisan'ın ortasında bitirdim. Daha fazla deneme çözebilirdim. Çünkü dediğim gibi AYT'de biraz da deneme daha önemli. Çünkü AYT'de çok konu var. Bazı konular aynı soru stilinde çıkmıyor.
Evet.
Önemli olan burada daha fazla deneme çözüp daha fazla yorumu görebilmek.
Ya aslında özetimiz ne kadar çok soru çözersen kendini o kadar çok iyi tanırsın diyebiliriz. Sorularımız bitti arkadaşlar. Fanusumuzu şöyle kenara alıyoruz. Bu arada ilk defa kamera karşısına geçti. Bence çok iyiydin. Videonun başında şundan bahsetmiştik. Hocam kasılırsam, hocam işte heyecanlanırsam tekrar çeker miyiz falan dedi de bir defa çektik arkadaşlar. <laughs> Ben tebrik ediyorum öncelikle.
Demek ki sende ışık var. Bakalım İstanbul'da da elbet görüşeceğiz.
Bakalım hocam.
Ben İstanbul'a gideceğim. İlhan'la görüşeceğim. Belki İTÜ turu yaparız. Kurumda beraber oluşumuz özellikle hani bizzat öğrencim olduğu için aslında sizle bir video çekmek istedim. Sizlerden gelen soruları yönelttim. Birçok öğrenci var aslında İlhan gibi olan. İzzet var. 34.000'den 18.000'e çekti. İzzet'le de video çekebilirim. Ömer var. Ama bundan sonra sizlerle bu tarz videolar çekmek istiyorum. Yorumlara belirtebilirsiniz. Videoya beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sorularımız bitti. Başka soru sormak istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda tabii ki o yorumlardan sorular sorabilirim. Size de umarım verimli olmuştur video. Söylemek istediğim birkaç bir şey var mı?
Yani moralinizi bozmayın hiçbir şekilde. Hayat her zaman devam ediyor. Siz kendinizi geliştirmeye bakın. Çalışma sürenizi, çalışma düzeninizi ve veriminizi arttırmaya çalışın. Onun dışında konular da bitiyor her türlü. Sınav da geliyor. Bir şekilde toparlayabiliyorsunuz ve stresinizi düzeltmeye çalışın. Benim belki de en çok gol yediğim nokta burasıydı. O stresi düşürdüm, düşürdüm, düşürdüm ama hala sınavda da bazı hayal kırıklıkları yaşadım.
Evet.
Bunlar olabiliyor. Her türlü başarıyı gösterebiliyorsunuz. O yüzden hiç canınızı sıkmayın, moralinizi bozmayın, çalışmaya devam edin. O başarı bir şekilde sizi buluyor.
Kesinlikle. Umarım güzel haberlerinizi, sizlerin de yaşadığı güzel haberleri bu gönderinin altında veya başka yorumların, başka videoların altında göreceğiz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Buraya kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Açıklama kısmında zaten dakikalarını yazacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.